12.si, gelelim şimdi Mehmet Ali Paşa meselesine. Arkadaşlar bakın, pek anlatılmayan bir isyan sürecinden bahsedeceğiz. Mehmet Ali Paşa isyanı. Bunu da Türkiye'de niye pek anlatmıyorlar biliyor musunuz? Çünkü Allah bunlara hidayet etsin. Hidayetleri mümkün değilse de Allah hepsini kahretsin. Sırf Selefileri kötüleyip Vahabi diyecekler diye tarikatçı Mehmet Ali Paşa'nın Selefilere yaptıklarını, Selefilerin de tarikatçı Mehmet Ali Paşa'ya yaptıklarını bu şekilde gizliyorlar. Gelin bu meseleyi ayrıntılı bir şekilde anlatalım da Allah'ın izniyle sizi bu vebalden kurtaralım. Mehmet Ali Paşa diye bir adam var. Kavalalıdır. Bugün Yunanistan sınırları içerisinde kalan bir yer. Tabi Bulgarlar Kavala bizimdir falan diyorlar ama o meseleleri geçiyorum. Osmanlı kökenli bir adamdır. Osmanlı Devleti içerisinde zamanla önemli kademelere geliyor ve Mısır'da vali görevine kadar yükseliyor. Mısır'da valilik yaparken Mısır'daki Halveti tarikatı Osmanlı'nın yıllardır kendisine yaptıklarına karşı Mehmet Ali Paşa ile ittifak yapıyorlar. Mehmet Ali Paşa Osmanlı Devleti'ne karşı isyan etmeye karar verip Mısır'ın bağımsızlığını hedefliyor. Bunun için Fransa ile görüşen Mehmet Ali Paşa dış desteği de aldıktan sonra Osmanlı Devleti'ne karşı isyan başlatıyor. Halveti tarikatına mensup ki bugün Arap coğrafyasında Halvetiler hala vardır arkadaşlar. Mesela Ezher Üniversitesi genelde onların kontrolündedir. Mesela şu an İsrail ordusunda Nablus'ta işte Batı Şeria'daki falan Halvetiler İsrail ordusunda yer alırlar. Onu da belirtelim yani. Halveti tarikatı, bu arada Halvetiler İhvan-ı Müslümin'den nefret ederler. Araplar genelde 3 sınıftır. İhvancılar, tarikatçılar, Selefiler. İhvancılar bu siyasal İslamcılar var ya onlardır. Yani geçin onları. Tarikatçılar zaten bu Halvetiler var ya, Şazeli, Halveti, işte falan Çerkezi, Arapların tarikatları. Bunlar da azınlıktadır. Bunları da geçin. Geriye Selefiler kalıyor. Selefiler de grup gruptur. Terörist olanlar var, örgütçüler, Suudçular var. Bir de bizim gibi gerçek ehl-i sünnet Selefileri var. Bu şekilde değerli arkadaşlar. Neyse konuya dönelim. Mehmet Ali Paşa Osmanlı'ya isyan ediyor. Halvetilerden oluşan ordusuyla beraber ordunun başına Genelkurmay Başkanı olarak oğlu Tosun İbrahim Paşa'yı atıyor. Tosun İbrahim Paşa ordusuna Genelkurmay Başkanı oluyor. 250 bin kişilik bu ordusu zamanla Osmanlı topraklarında ilerlemeye başlıyor. 1831'de başlayan ilerleme 1833 yılında bütün Mısır, bütün Lübnan, bütün Suriye, Adana, Konya ve Kütahya'ya kadar geliyor. Mehmet Ali Paşa buraya kadar geliyor. Adana, Konya, Kütahya buralara alıyor böyle. Hedefi Osmanlı Devleti'ni ele geçirip Kavalalı Hanedanı'nı padişah yapmak. Hedefi Osmanoğullarını iptal edip kendilerini başa geçirmek. Böyle bir hedefi var. Bunun üzerine 2. Mahmut, bu Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran var ya, katliamlar falan yapan. 2. Mahmut Rusya'dan yardım alıyor.
Rusya'dan yardım alıyor ve İngilizlere de mektup yazıyor. İngilizler de Ruslar da 2. Mahmud'un mektubunu Fransızlara karşı destekliyor. Çünkü eğer Kavalalı Mehmet Ali Paşa başa geçerse Mehmet Ali Paşa Fransızların adamı. O zaman ne olacak? Rusların da İngilizlerin de işleri bozulacak. O yüzden Ruslar da İngilizler de Osmanlı'ya destek veriyor. İngilizler Mehmet Ali Paşa'nın limanlarını, Mısır limanlarını bombalamak şartıyla Balta Limanı Anlaşması'nı imzalıyor Osmanlı'yla. Balta Limanı Anlaşması demek ne biliyor musunuz? Bütün ticareti kendi kontrollerine alıyorlar. Bütün para ekonomisini kendi kontrollerine alıyorlar. Ve Ruslar da Osmanlı'yla çeşitli topraklar karşılığında, çeşitli kapitülasyonlar karşılığında Şubat 1833 yılında Mehmet Ali Paşa'nın oğlu Kütahya önlerinde İstanbul'a saldırmaya hazırlanırken Visamiral Lazarev komutasında 9 harp gemisinden oluşan bir filoyla İstanbul Boğazı'na gelmiş ve Büyükdere önlerine 15.000 asker çıkarmıştır. Yani arkadaşlar Osmanlı'nın zilletine bakın. La ilahe illallah. Devlet nereden nereye geldi? Nerede Kanuniler, nerede 4. Muratlar, nerede Rus'a İngiliz'e mahkum olanlar? Bakın gördünüz mü? Tarikatçılar devleti ne hale düşürmüş. Gitmiş İngiliz'e, Rus'a kucak açmak zorunda kalmış bu tarikatçılar yüzünden. Neyse devam edelim. Rusların ve İngilizlerin baskısıyla Mehmet Ali Paşa Kütahya Barış Anlaşması'na razı geliyor. Mehmet Ali Paşa Kütahya Barış Anlaşması'na razı geliyor. Ancak Kütahya Barış Anlaşması'ndan önce Mehmet Ali Paşa Anadolu'yu ele geçirmek için süreyi uzatmak adına Kastamonu valisi olarak Tahmisçioğlu'nu atıyor. İzmir valisi olarak da Mehmet Ağa'yı atıyor. Buralara valiler atıyor ki anlaşmadan önce Anadolu'yu alabilelim diye. Çünkü anlaşmaya kendi topraklarını dahil edecek ya. Şimdi Mısır cepte, Suriye cepte, Lübnan cepte, Adana Madana oralar cepte. Kütahya'ya kadar geldik kardeşim. Bari Anadolu'yu da alalım, Osmanlı'yı Rumeli'ye hapsedelim. Mehmet Ali Paşa'nın planı bu. Sonra değerli kardeşler, Mehmet Ali Paşa Anadolu'daki isyanları desteklemek için Karadeniz'de Tuzcuoğlu Tahir'e, Aydın'da Atçalı Kel Mehmet Efe'ye, Manisa'da Kara Osmanoğullarına, Çukurova'da Ramazanoğullarına, Yanya'da Ali Paşa'ya, Tuna boyunda Pazvantoğlu'na para vererek, maddi destek vererek Osmanlı'ya karşı isyan çıkartıyor. Böylece Mehmet Ali Paşa'nın hedefi buraları ele geçirmek. Bu isyanlar devam ederken Ruslar ve İngilizler baskı yapıyor. 1833'te 14 Mayıs'ta Ruslar ve İngilizler zorla bu anlaşmayı imzalatıyorlar Mehmet Ali Paşa'ya. Anlaşma neticesinde Mehmet Ali Paşa Mısır, Girit Adası, Akdeniz Adaları, Şam, Cidde ve Adana buraların kontrolünü kendisine alıyor.
Dışarıda halifeye bağlı, yani Osmanlı'ya bağlı, içeride de bağımsız bir devlet oluyorlar. Bu devletin ismi de 1833 Mısır Hidivliği oluyor. Yani Mısır bir nevi devlet kuruyor. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu Mısır Hidivliği var ya, yıllar geçmiş, İngiliz'e uşaklık etmiş. Ondan sonra ta 2. Dünya Savaşı'na kadar geliyorlar. 2. Dünya Savaşı döneminde Enver Sadat, Cemal Abdülnasır darbe yapıyor ve milliyetçi Araplar, Baas Arapları Mısır'ı ele geçiriyorlar. Sonra zaten onlar da işi batırıyorlar. Mısır bugünlere kadar geliyor. Yani velhasıl arkadaşlar bu Kavalalı ailesi, bu Mısır'daki Hidivlik çok kukla bir ailedir. İşte böylece arkadaşlar Osmanlı ile anlaşma yapıyorlar. Mehmet Ali Paşa da Mısır ve Girit'i kendisine alıyor. Oğluna da Suriye ve Arabistan'ı veriyor. Suriye ve Arabistan'ı da kendi oğluna veriyor. Cidde diye geçiyor. Arabistan da kendi oğluna veriyor. İkinci Selim ise bu başarı karşılığında Ruslara kapitülasyonlar, İngilizlere de Balta Limanı Anlaşması'yla ticari haklarını veriyor. Böylece arkadaşlar tarikatçılar gördüğünüz üzere devletin yıkılmasına sebep olan ticari hakların Batılıların eline geçtiği bu anlaşmaya sebep oluyorlar. Tarikatçılar, bu Halveti tarikatçıları, Şazeli tarikatçıları buna sebep oluyor.